Ben size bir şey söyleyeyim mi? Öldük.
Neden?
Çok geç kaldım çünkü ön kapıya indi çoğu. Arka kapı boş.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şu tarafı da alabilirsin.
Yok. Kapıyı alacağım.
Tamam. Adam uçtu be.
Güzel.
Acayip güzel çatışıyorlar.
Nereden atıyor?
Ay solumda bir uykucu var. Acil bu tarafa gelin. Hayır. Dur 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 dur. Sakin ol. Baygınımı çaldılar ya. Şurada biri var.
Watch out!
Geliyorum. Solumda adam var. İki kişi.
Ay değil.
Çok güzel.
Watch out!
Şu evde biri var. Baygınımı aldı.
Nerede?
Onu öldürmem lazım. Şu evde.
Watch out!
Giriş katta.
Geliyorum.
Kapının orada.
Watch out!
Candayım ben. Ay solumda. Bir kişi de solumda. Arkadaşını tutuyor bu ya.
Lan o ne?
Çok güzel. Temiz.
Hı hı.
Açtım aç. Ne var? AVM var. Alalım. Ay P96. Sorry. Şunu şuna tak. Şunu at. 3 attım buraya.
Ay. Ay ne oluyor?
M4 müsün? Aslanım benim be.
Dur parçalarından çalayım.
Parçalar al.
Awesome.
Nerede o? Gidelim hadi.
Watch out!
Demin sesin gelmiyor.
Watch out!
Orada 3 kişi vurdum ben.
Adam geliyor buradan.
Watch out!
Nereden?
Adam geliyor adam. Sana, size doğru çıkıyordu şuraya.
Watch out!
Duydum sesini. Kıpırdama. Kerem öldü mü direkt? Aa bittiler o.
Helal.
Çıkalım.
İnan.
MG var. Ay.
Araç geldi.
Vış. O nasıl bir şey lan öyle?
Candayım.
Rubel. Aa, bunların hepsi gerçek adama.
Hı hı.
Seri.
Hala bay.
Bak şu tarafta fişek düşüyor arkadaş. Ha şimdi düştü.
Marked a location.
Şunu oynayalım. Aracı al gel.
Hadi gidelim.
Şu Fahriyelerin takımını vurmamız lazım. Aha.
Aa, biri var.
Var mı arkadaşı?
Niye Fahriye'nin takımını vuruyoruz?
Hı?
Niye Fahriye'nin takımını vuruyoruz?
Ha, gerçek adam ya.
Ha, anladım. Gidelim de.
Arkadaş.
Yolum alsak vuruyorum. Araç gidiyor sola doğru. Nereye düştü? Tek gören var mı?
İçeriye düştü.
Buraya.
Göremiyorum şu an bir şey.
Çatılara uçup bakalım mı? Ya da şu tepeyi alayım da.
Drop niye gözükmüyor ya?
Tepeyi alacağım.
Al kal.
Canavar kamyon normal değil
Marked a vehicle.
Aa ta şurada ya.
burada.
Marked a location.
Bas bas.
Bir adam var. Kendini çekti. AVM'si var, aldım. P90'ı var. Mermi istiyorsan Ahmet.
Yok bende P90 yok.
Bu tekmiş zaten. Gidebiliriz. M24 attım demir oraya.
Şuradan bir yerden sıktı biri ama. Ahmet burada. Keskini var.
Nerede?
Yolda yolda sağda yolda. Burada da iki kişi var.
Candayım. Bittiler galiba. Çek.
We're the best. We're the best.
Dışarı çıkma sakın.
Ayrılamam gözlerinden, ayrılamam ellerinden.
Bir buradan.
Şu evlere ineyim de bari.
Ay. Ya fuck you bitch.
Bu ne demek?
E ben de diğerini atlayayım.
Sen de diğer posta kutusuna git. Ya bir silah ver ya.
E aldım ben bunu.
Aldıysan git bir şeye at.
Nereye atacağız?
Haritada çıkmış olması lazım.
Bence adam yoktur burada. Çok uzak çünkü. Şimdi yanından geçeceğim zaten mecbur. Aynen de kimse yok burada.
Ben alamıyorum zaten. Sen aldın ya.
Tamam.
Herhalde topluca yapmış oluyoruz görevleri gibi geliyor bana.
Tamam, burayı açıyorum şimdi. Bekleyin. Yanlış girdim.
İki kişi geldi. Üstünde iki kişi var. Aa, onlar çatışıyor.
Yapacak bir şeyim yok. Çabuk aç çağır.
Çağrı gönderiyorum.
Gönder gönder gönder.
Gönderdim. Ay lan siz miydiniz?
Geldi. Öleceğim. Hı. Tam bitmiş.
Ne?
Bitti.
Tamam ben gidiyorum. Siz loot atın.
Biz hep beraber gidelim. Hayır, hep beraber gidelim. Görev hep beraber olabilir belki.
Siz loot ataydınız orada ya.
Ya boş ver lütfen.
Hayır.
Ya nasıl çarpmayı beceriyorsun anlamıyorum.
Haritaya bakıyordum. Haritaya bakıyordum. Sus. Totoş.
<laughs>
Bak nasıl kayıyor ya.
Evet, bu araba böyle. Ben de gıcık oluyorum buna.
Arabanın değil. Tövbe estağfurullah ya Rabbi Resulallah ya.
Sakin ol hayatım. Sakin ol hadi. Aha geldik.
Potta kutusu etkinleştiriyor 2 dakika diyor.
Ana attı. Evet, bize de geldi. Selamünaleyküm. Gelin şunlara resim çekinelim. Ay adam geldi. Arkada sanki arabayla biri daha vardı. Ya da bu mu uçtu acaba?
Daha bir dakika yeni geçti arkadaş.
Hadi bir daha resim çekinelim. Hı.
Tek tek çekiyor beraber.
Hı. Ha, 102 saniyede.
Aha.
Utanmıyor mu lan sen bana saldırmaya? Anam. Ayağım kayıyor.
Buggy geliyor. Buggy geldi.
Hay anası. Aferin aşkım. Aferin aşkım. Sen çatışmaya.
Geliyorum. Solumda ayak sesi var.
Yedi benden çok da bilemedim.
Ne diyor? İmtihan mücadelesini tamamla diyor.
Awesome.
İmtihan görevi diyor.
Evet, maçı kazanmamız lazım. Bundan sonra.
Ha evet. Bir de o var. Arabaya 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 arabaya. Bence sakin oynayalım artık. Bu el çok çatışmayalım derim.
Etkinliğe geçelim.
Back.
Bence de tepede bir kal. Kal böyle.
Enemies nearby. Be on your guard.
Her yer sis beyler.
And
Helal. Bitti mi orası?
hopefully the rest are greenhorns.
Çok güzel.
Arkamızdan biri uçuyor gibi. Ya Pony yatıyormuş pardon. <laughs> Pony bir dur da bir dur.
Don't worry. I'm built tough as durable as you.
Ya arkamız ne oldu?
Da
Çatı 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 çatı. Aynı anda sprey atalım.
konteynerin arkasında birisi.
Marked a location.
Biriniz acilen açı değiştirin.
Evet o baydı. Çatının arkasında.
An airdrop! There's probably lots of goodies in them. Want to go check it out?
Yine attı adam kendini tutuyor.
Hayır. Nerede?
Göremiyorum. Az Demir'e iğne atacağım.
Roger that, buddy. Let's push forward and show 'em what we got.
Sen dikkat et, ben Demir'e iğne atmaya gidiyorum.
Hayır.
Enemies nearby.
Dur, ilk önce şunu bir alayım.
Be on your guard.
Tam solun temiz.
Onun gel.
Hey, ya hem sol hem sağ vurdu. Allah kahretsin.
I don't want to talk about this.
Povnin dur, Povnin dur. Gel gel gel. Hayır çekme. Gel Povnin, gel Povnin gel. Heh. Bana Povnin tutuyor beni. Vallahi Povnin <laughs> tutuyor beni lan.
Göster, sen bayağı dedim bana gel.
<laughs> Demir sana iğne atacağım. Aa sana geliyor. Tutuyor mu seni? Tutuyor mu seni?
Enemies nearby. Be on your guard.
Ya adam hala görüyor ya.
Ya nereden atıyor abi bu?
Ben göremiyorum. Ama o beni görüyor.
Bilmiyorum.
Povnin tuttu mu seni?
Yok.
Povnin bana gel Povnin.
Hadi gidelim.
Merve bana göstersene kendini bir. Geldi mi?
Çıktım da çabuk. Hayır. Povnin geliyor. Povnin bana gel. Demir koş, Demir koş, öleceğim.
Gördüm.
Çabuk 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 arkadan. Arkaya gel, arkama arkama. Ha. Az sağa gel, az sağa gel.
Sağa açıldı.
Sisli buraya hemen Demir. Ölmememiz lazım. Thank you.
Don't mention it, friend. Just doing my duty.
En sağdaki kırmızı evin çatısında ona göre.
Gunfire! Where's it coming from?
Demir dikkat et.
Oha ya. Atamıyorsun değil mi bana bir şey?
Atacağım dur. Sisliyorum şu an. Aa iğnem yok.
I'm flattered, but let's stick to things we actually know, like surviving.
Ne?
Ana sis attı Povni.
Watch out for enemies!
Demir'e gidiyorum.
Tamam.
This chicken dinner was all thanks to me, the Ninja Master.
Oley be. <laughs> Bitti.
And over some canned sardines.
Hayır, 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 hayır.
Pronto.
Nice. İzin ver.
Kim?
Nice.
Şu yanındaki kim?
Hı?
Cihaza kaydedildi.
Şu yandaki kim?
Bilmiyorum.